İran Cumhurbaşkanı hayatını kaybetti. Türkiye'de bir günlük milli yas ilan edildi. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve beraberindeki heyetin bulunduğu helikopter düştü. Meydana gelen olayda İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve beraberindeki heyet hayatını kaybetti. Meydana gelen helikopter kazası sonrası Türkiye'de milli yas ilan edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında düzenlenen kabine toplantısının ardından helikopter kazasında hayatını kaybeden İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve beraberindeki heyet için bir günlük milli yas ilan edildiği duyurulmuştu. İlan edilen milli yas nedeniyle ülkede bayraklar yarıya indirildi. Tüm yurtta olduğu gibi Isparta'da da bayraklar yarıya indi.